Tamam dur, düşeceğim şuradan. Baba tutsana. Gel kız tutarım.
Eşim ben, oğlum Güney, eşim Bediye. Burada İskele Öğretmen Evi'nde kalıyoruz. Malatya'dan geldik, depremzedeyiz. Bugün de uçurtma şölenine katıldık. Güney de çok mutlu. Biz tabii bu şey organize yapanlara da teşekkür ediyoruz.
Etkinliğimiz İl Milli Eğitim Müdürümüzün isteği doğrultusunda işte bizim öğretmen evlerimizde kalan depremden mağdur olmuş misafirlerimiz için böyle hafta sonu bir uçurtma şenliği, bir eğlence, bir rahatlama etkinliği yapmak istedik. Daha önce Abalı Kayak Tesisimizde yapmıştık. Bu sefer de uçurtma şenliğiyle Evliya Çelebi Uygulama Otelimizde bu etkinliğimizi gerçekleştirdik.
Merhaba, ben Mahpeker Asılbay. Malatya'dan geldim. Depremzede olabilirim ama depremzede olduğum için mutlu olmayacağım anlamına gelmez. Biliyorum ki Van'da çok büyük bir deprem oldu. Bu çok kötü bir olaydı. Çok kötü bir doğal afetti. Ama Van bize kucaklarını açtı bu olayı yaşasa bile. Çok teşekkür ederim Van'a.